Benlerin muayenesi genel olarak iki aşamada gerçekleştirilir. İlk aşamada görsel, yani çıplak gözümüzle yaptığımız muayene. Benlerin büyüklüğü, rengi, üzerinde herhangi bir kabuk oluşumu, yara oluşumunun olup olmadığının değerlendirilmesi şeklinde. Daha önemlisi bizler için dermoskop dediğimiz bir cihaz kullanılarak yaptığımız muayenelerdir. Bu muayenelerde beynin büyüklüğünü saptamak açısından ya da hastanın ifadesiyle son dönemde büyüme olmuş olan benler, dermoskopik olarak pigmentasyon açısından değişim gösteren benler, bazen renginde açılma ya da koyulaşma olması, damarlanmasının çok fazla artması ya da kabarıklık olarak ifade ettiğimiz derinliğin çok artması bizlere özellikle melanositik dediğimiz koyu renkli benlerde melanom gelişimi açısından önemli ipuçları verebilmektedir ve bu tür benlerde özellikle cerrahi olarak alımı öneririz.